Anne.
Barbaros'la parka geldik. Ne oldu?
Bir
Belin ağrıdı. Aa, sen daha çok küçüksün belin ağrıması için. Hadi bak orada arkadaş da var. Tamam hadi. Aa bak Barbaros, burada da mor kaykay var. Kaymak ister misin? Oturacak mısın? Neden? Hangisinden istersen ondan kay. Mordan mı yine kayacaksın? Hadi kay bakalım. Hayır, çok küçükler. Hı hı, orada da var. Orada da var. Orada da pembe var. Ve yeşil, pembeli yeşil de var. Önce mordan kay. Bak arkadaş kayıyor, gördün mü? Evet, kay bir tane bundan sonra pembeye çık. Kay. Aferin. Şimdi de pembeye çıkabilirsin. Efendim. Bak arkadaş çıkıyor, gördün mü? Sen onun gibi çıkamazsın ama. Sen onun gibi çıkamazsın. O büyük. Sen küçüksün daha. Hadi kay gidelim. Hadi. Kay bakalım. Bak Barbaros, mor kaykay var. Sen çok seviyorsun mor kaykayı. Evet kay. Efendim? Yine kaymak ister misin? Bak başka renkler de var. Pembe var, yeşil var. İster misin onlardan? Morda mı? Tamam, yine morda kayabilirsin. Hadi kay. Bebek kayamaz anneciğim. Küçük o. Ben mi tutayım? Sen tutacaksın. Sen tutamazsın, düşer. Hadi bir tane kay bakalım.
Niye çıkamıyorsun? Çünkü iki tane çıkmaya çalışıyorsun. Tek tek çık. Heh. Düşersin. Tek tek çık anneciğim. Aferin.